Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Ee, bugün sizlere hem e, üzücü hem de e, güzel bir haberle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere kanala reset attım. Ee, işte şimdi e, kanalda biliyorsunuz ki öyle abidik gubidik videolar vardı ve çok kaliteli değiller. Hani e, iki yüz kırk p'li ilk videom, öbürkü videom dört yüz seksen p, şimdiki videolarım hep yedi yüz yirmi p olacak arkadaşlar. E, bu yani video şu anda saat on iki arkadaşlar ee, ve yanımda İbrahim var. Artık videolara hem İbrahim gelecek hem başka kişilere de davet edeceğim şu anda. İbrahim mikrofonu kapalı. Ee, İbrahim aç. Ee, şeyler de sende. İbo açmıyor. İbo.
Merhaba arkadaşlar. Efendim?
Tamam. E, şimdi yine kapayabilirsin.
Açtım.
Tamam, şimdi yine kapa. Ha, evet.
Tamam.
Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere kanal e, hani dediğim gibi reset attık. E, artık e, daha kaliteli ve daha düzgün videolar olacaktır arkadaşlar. Ve edit programları bildiğiniz üzere daha iyi olacaktır. Yani böyle bayağı geliştirdik yani kendimizi video konusunda, film konusunda. Amatörler olmayacaktır arkadaşlar. Kısa filmler, uzun filmler ve P P hakkında olacaktır. Mesela e, üç Survival bölümü üç tane M L S G'de herkes biliyor artık M L S G'yi. üç tane Survival bölümü gelince bir tane film gelecek. Öyle olacak arkadaşlar. Neyse, bizi izleyiciler, e, İbrahim'e de geldiği için teşekkür ederim. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.